Evet arkadaşlar, Koçum Benim planlama defterindeki diğer bir takip formumuz ise arkadaşlar yine tüm öğrencilerimiz için olmazsa olmazlardan biri kitap okuma çizelgesi dediğimiz bir çizelgedir. Burada öğrencimiz eğitim öğretim süreci boyunca hangi kitapları okumuş, hangi kitaplarda ne zaman bu kitaplara başlamış, bu kitapları ne zaman bitirmiş. Öğrencimizin böylelikle başlama tarihi ve bitirme tarihlerine bakarak kitap okuma periyotlarının pozitif yanlarını ve negatif yanlarını ne yapabilir? Bu çizelge sayesinde gözlemleyebilir. Ben Suç ve Ceza'yı okumuşum. Yazarı Dostoyevski. Başlama tarihim 12.06, bitirme tarihim 20.06. Sefilleri okumuşum. Victor Hugo yazarımız. Başlama tarihim 20.06, 03.07 şeklinde öğrencimiz hangi kitabı hangi tarihler arasında okuduğunu rahatlıkla kitap okuma çizelgesine bakarak takibini yapabilir arkadaşlar. Kitap okuma eğitim öğretim hayatı boyunca çok önemli bir davranıştır. Bu davranışı lütfen Koçum Benim planlama defterindeki kitap okuma çizelgesine aktaralım arkadaşlar.